Merhaba değerli Dağıtım Kanalı izleyicileri. Bugünkü e, konuğumuz Kahramanmaraş'tan e, sevgili Ercan Aygün. E, Ercan Bey'le biz Kahramanmaraş'ta neler oluyor, e, oradaki beyaz eşya sektöründe e, ne, ne tür e, gelişmeler var bu koronavirüsünden sonra, bunu öğrenmek istiyoruz. Hoş geldiniz e, e, Ercan Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Yıldırım Bey. Ee, çok sağ olun. Ee, böyle bir program yaptığınız için, bizi haberdar ettiğiniz için biz size teşekkür ederiz. İyisiniz umarım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ercan Bey, tanımayanlar için belki e, birazcık kendinizi tanıtırsanız, yani e, hangi bayilikler var, e, hangi işlerle uğraşıyorsunuz, e, bu konuda bir kısa bir bilgi verirseniz tanıtmış oluruz bu arada sizi de.
Tabii ki. Ben Kahramanmaraş'ta e, ikinci kuşak olarak beyaz eşya sektöründe ortalama kırk dört yıldır ticaret yapan bir firmayız. E, şu an yedi mağazamız var. E, iki bin yüz metrekare teşhirimiz e, artı yirmi dört tane de yetkin elemanla e, ilimizdeki sanayicimize, iş adamımıza, e, işçimize, memurumuza, ev kadınlarına hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok, evet, çok güzel. Bu mağazalar sanıyorum herhalde A V M'lerde de vardı, e, caddelerde de var.
Doğrudur. Ee, bizim yedi mağazamız var. İki tanesi A V M'deydi. Bu arada Vestel ve Samsung bayiliklerimiz var. Ee, alt markaları ben e, saymıyorum.
Evet.
Ee, iki mağazamız A V M'deydi. Ortalama bizim cirolarımızın yüzde kırk gibi rakamı A V M'de e, oluyordu.
Evet.
E, dolayısıyla e, şöyle söyleyeyim. Bu yüzde kırk biz e, perakende sektöründe orada bir kaybımız oldu. E,
Ben orada tam onu sormak istiyorum. Yani neler oldu Kahramanmaraş'ta? Yani son bir ay içerisinde neler yaşadınız? Bir onu anlatır mısınız?
E, malum bu olaylar e, on üç Mart'tı galiba e, virüs olayının başlaması. E, işte tahmin ediyorum bugün de ayın on dördü, bir ayı doldurduk. otuz günü geçti. E, ayın yirmisi gibi A V M kapandı. Tabii A V M kapandıktan sonra zincir mağazalar, çarşılardaki zincirler dahi kapatıldı. Tabii sadece bizim sektör için değil bu. Tabii L C Y iki örneğin, e, ne bileyim Mavi, e, bu tür e, mağazalar dahi kapatıldı. Yani insanlar gerçekten yasaklara ve kurallara uyan bir e, toplummuşuz. Biz bunu bir kere daha ben inandım. E, insanlara evde kalın e, dendi. Gerçekten evde kaldı insanlar. Dolayısıyla e, mağazaların kapatılması ne kadar doğru bir karardı? Bence çok doğru bir karardı. E, bizim işlere gelince biz normalde e, haftalık seksen dört saat mesai yapıyorduk. Günlük on iki saat çalışıyorduk. yedi gün çalışıyorduk. Şu an e, bizim mesailerimiz misal otuz beş saate falan indi haftada. İşte sabah e, on buçuk gibi falan açıyoruz. on birde mesaimiz başlamış gibi oluyor. Akşam altı gibi e, mağazalarımızı kapatıyoruz. E, dolayısıyla çalışan sayımızın bir kısmını izne, bir kısmını ücretsiz izne, bir kısmını da e, yarım mesaiye e, döndürdük. E, yani bu işte biz kapasitemizi yüzde otuz beşlere düşürdük. Cirolar da yüzde otuz beşlere indi.
Evet, ama personel çıkışı yapmadınız sanırım herhalde.
Yok, personel çıkartmıyoruz. Ee, çıkartmayı da hiç düşünmedik. Çünkü sonuçta onlar bizim iyi ve kötü gün dostlarımız. Her zaman için yanımızda olan ve bize emek veren insanlar. Ee, artık biz personele personel de demiyoruz. Bizim kardeşlerimiz oldu. Çünkü bizim e, personel e, süreklilik e, ömrü ortalama altı yedi yıllara çıktı. Yani on yıldır, on iki yıldır çalışan elemanlarımız var. E, çok yeni elemanlarımız, e, bir yıllık, iki yıllık da olsa da çoğunluğu uzun süredir çalışan elemanlarımız. E, bunlara kıyamayız biz. Sonuçta bunlar bizim elemanımız değil, kardeşimiz oldu, iş ortağımız oldu. E, biz e, dolaylı da olsa destek vermeye, bunları yaşatmaya çalışıyoruz. Ben örneğin e, grubumuz var. Gruptan devamlı yazıyorum, bireysel yazıyorum. Çocuklar, bir ihtiyacınız var mı? Bir durumunuz var mı? Aileniz nasıl? Hanımlarınız nasıl? Moral vermeye çalışıyorum. E, çünkü bu günler inşallah bitecek. Yarın bir gün bu işler bittiğinde biz tekrar oturup bunları konuşacağız.
Evet.
Belki ileri tarihlerde bunlar bize hatıra olacak. Belki ileri tarihlerde bunlardan bir ders çıkartacağız. Bilmiyoruz.
Evet, evet. Peki e, Ercan Bey, bu e, olaylardan, bu özellikle bu koronavirüsünden e, kimler karlı çıktı, kimler zararlı çıktı?
Hep göreceğiz.
Yani size göre e, kimler kazandı, kimler kaybetti? Yani özellikle sizin oralarda.
Globalde düşünürsek, globalde düşünürsek biz bu işi, ben şahsi düşüncem bilmiyorum, katılır katılmazsınız. E, bu iş sanki Çin'den çıktı gibi. E, Çin'in projesinin sadece sağlık olduğunu ben düşünmüyorum. Bunun altında işte artık görüyorsunuz sanal paralar çıktı. E, sanki bir nevi doları e, yenmek yerine sanalda kullanılacak bir para keşfetmek gibi bir şeyler e, çıktı pazarlarda. E, malum görüyorsunuz makarnayı bile internetten sipariş veriyoruz artık. E, bunun haricinde bizim ülkemiz, ben ilk başta Çin'de çıktığında e, ben çok sevinmiştim şahsım adına. <coughs> Biz malum biliyorsunuz Avrupa'nın Çin'iyiz. Hem bizim sektör olarak hem tekstil olarak hem de diğer sektörler olarak. E, Çin'de artık pazar olmazsa bizden alırlar gelirler düşüncesindeydik. E, derken tabii bu iş kısa sürede dünyaya yayılınca şu an bizim misal yurt dışı ile bağlantılarımız kesildi. E, İhracat tamamen durdu. E, biz bir il olarak üretici iliz. Misal biz tekstilde e, dünyanın yüzde otuz beşini, Türkiye'nin bir numarasıyız. Böyle bir üretim yapıyoruz. E, Avrupa'ya komple ihracat yapılırken kapılar kapatıldı. Fabrikalar e, tek vardiya bile çalışmıyor şu an. Yani stoktalar bekliyorlar bu şekilde. Ha ne oldu? E, tüm e, üretici ve perakendeci bana göre zararlı çıktı bu işten. Ha, sağlık kurumları biraz belki e, maddi yönden para kazanmıştır ama onlar da şu an için benim şahsi düşüncem karlılıktan ziyade sağlığın peşindeler. Yani insanlara bugün de biz destek olalım. Yani duyuyoruz bir firma açıklıyor. Ben işte yüz bin tane bilmem ne e, Sağlık Bakanlığı'na hediye ettim. Bir başka firma açıklıyor. Ben şu kadar maskeyi hediye ettim. E, yani bu işten karlı çıkan hiç kimse yok.
Evet.
İnşallah İnşallah işte dün e, akşamki haberlere göre e, koronalı altmış bine yakın vakamız var. bin üç yüz tane kaybımız var. E, bu arada bu kayıpların yakınlarına, ailelerine gerçekten canı gönülden taziyelerimi iletiyorum. Üzülüyoruz insanlara. Bu altmış bin kişiye de bir an önce sağlığa kavuşmasını istiyorum. Çünkü ülke olarak baktığımızda biz yaklaşık nüfusumuzun sadece yüzde beşine test yapabildik daha. E, bu oran e, gün geçtikçe artıyor.
Evet.
İşte bu e, hükümetin aldığı tedbirler, kararlar e, biraz daha belki dağılmayı, yayılmayı zorlaştırıyor. İnsanların da buna hızlı bir şekilde uyması, adapte olması çok güzel. E, tahmin ediyorum ki en zararsız ülkelerden bir tanesi biz olacağız inşallah kayıp olarak.
İnşallah.
E, belki biraz daha biz örf adetlerimize düşkünüz, belki biraz daha temizliğimiz daha fazla, e, dinimiz gereği malum biliyorsunuz. Ondan dolayı daha zarar görür kurtulur düşüncesindeyim.
Evet, çok teşekkür ederim. E, zaman o kadar çabuk geçiyor ki e, artık toparlamamız lazım. Peki Ercan Aygün olarak siz şahıs olarak şahsen e, ne tür bir ders çıkarttınız? Son olarak bunu ben sormak istiyorum.
Ben şunu söyleyeyim, e, sanki perakende son viraja girdi gibi, e, eksi yönde çok kaybımız var. E, ama ben e, ikinci çeyreği tamamen hayatımdan, kafamdan silmiş durumdayım. Yani psikolojik mental beklenti olarak da.
Evet.
Bunu biz şirketlerle görüşmelerimizde de aynı şekilde söylüyoruz ve e, birçok kişide de hemfikir oluyoruz. İnşallah biz Temmuz'dan sonra işlerin daha hareketleneceğini, bugünleri düşünmeyeceğimizi e, düşünüyorum. Kapalı alanlarda bir süre, uzun bir süre belki yıl sonuna kadar insanların A V M'lere falan girmeyeceğini düşünüyorum. Ee, yani bugün virüs bulundu dese bile insanlardaki korku tedbirleri artıracaktır. Ee, daha dikkatli yaşamayı öğretecektir.
Evet.
Ee, ondan dolayı ben, ben meslektaşlarımı da ısrarla diyorum, aman direnin, az kaldı. Evet, biz masraflı bir sektörüz. Bizim masraflarımız yüzde yirmilerin üstüne çıkıyor. Cirolarımız bu kadar düşmüşken nasıl işin içinden çıkacağız? Bunları kimse görmüyor. Ama bizi anlayan ve dinleyen emin olun şirketler var. Bizi anlayan hükümet var. Ee, şu an yapılan kararlar, yapılan uygulamalar, yapılan destekler bu yönde. Ee, bugünler geçecek. Temmuz'dan sonra ben şahsi düşüncem, e, üçüncü çeyrekte hayat normale dönecek. Şöyle baktığımızda düğünler iptal. Ee, insanların e, her türlü alışverişleri iptal. Ev yenileme yok, eve taşınma yok. Sadece oturmuş herkes sağlığı için beklemede. E, bugünleri aşacağız inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum valla katıldığınız için. Son belki eklemek istediğiniz bir şey varsa e, alalım ve sonra da müsaadenizle.
Ee, ben e, bu arada herkese e, çok teşekkür ediyorum. Üretici firmalar bizi çok iyi bir şekilde anladılar, algıladılar sağ olsunlar. Ha, bu arada da ben Beyper Beyaz Eşya Perakendeciler Derneği'nde de başkan yardımcısıyım. Sağ olsun oradaki arkadaşlarla birlikte çok sıkı bir şekilde bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ee, üretici firmalar bizleri çok iyi algıladı. Yerine göre bizim ödemelerimizi ötelediler. Yerine göre vade farksız ötelediler. E, destek olmaya çalışıyorlar. Biz zaten iki bin on sekizde çıkan krizden dolayı malum bir krizin içerisindeyken bu krizin içerisine düştük. Geçmişte derdimizi anlatamıyorduk ama bu koronadan dolayı derdimizi rahatlıkla anlatabiliyoruz. Herkes destek oluyor, destek olmaya çalışıyor. Emin olun bizleri yaşatmaya çalışıyorlar. Ee, bizler de bu yönde e, elimizden gelen fazlasıyla e, yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda tüketici, misal biz üreticilerden aldığımız opsiyonları, vadeleri emin olun cebimizde bırakmıyoruz. Tüketiciye de yansıtmaya çalışıyoruz. Çünkü tüketicinin evine kadar hizmet vermeye çalışıyoruz. Ben görüyorum bizim meslektaşlarımızın birçoğu WhatsApp üzerinden, internet üzerinden satış yapmaya çalışıyor. Ee, amaç karlılık değil, sadece insanların ihtiyaçlarını giderebilmek, e, hayat yaşamlarını sürdürebilmek. Bundan dolayı bu çalışmalarımızın daha da artmasını ben istiyorum. Ee, tüm herkesin buna duyarlı olmasını, ısrarla telefonlarda misal arayarak tüketicilerin memnuniyetini veya şikayetlerini veya varsa sorunların çözmelerinin daha iyi olacağını düşünmekteyim. Ee, herkes zaten elinden geleni yaptığını da düşünüyorum bu arada.
Teşekkür ederim e, e, verdiğin bilgiler için. E, inşallah sağlıklı günlerde tekrar hep birlikte işlerimize döner, çalışır, kazançlarımızı elde ederiz. Görüşmek üzere. Sağ olasın.
İnşallah ben son bir cümle daha ekleyeyim. Yıldırım Bey sağ olun. Ee, siz bizim sektörümüzün tek dergisisiniz. Ee, biz o konuda sizle gurur duyuyoruz. Ee, ben dağıtım kanalına, derginize, size, çalışanlarınıza, e, bizim sesimizi hükümete olsun, üreticilere olsun, büyük firmalara olsun duyuruyorsunuz. Bizden aldığınız bilgileri tüm sektöre dağıtıyorsunuz. E, bunu herkes okuyor. Bu konularda emeğinize ben teşekkür ediyorum. Çalışanlarınıza teşekkür ediyorum. E, derginizin inşallah bir yirmi yıl daha hayatta kalacağını, daha da büyüyeceğini düşünüyorum. E, elinize, kolunuza, dilinize sağlık. E, bu tür çalışmaların devamında istiyoruz inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olasın.
Rica ederim. İyi günler. Kolay gelsin.